İyi akşamlar. Hazırsanız.
Evet, iyi akşamlar. Öncelikle eski başkanımız, tesislerde adı olan hem devletimizde bakanlık yapmış, Trabzonspor'un hizmetler etmiş. Allah'tan rahmet diliyorum. Mekanı cennet olsun. Bugün Karagümrük'le ilgili ligdeki durumu aslında oyun olarak yansıtmayan, bunu geçen maçta da söylemiştim. Farklı kazandığımız müsabakada da söylemiştim. Öncesinde de sonrasında da Tolunay Hoca ile beraber daha iyi bir organizasyonun içine girdiklerini düşünüyorum. Deneyimli bir kadro, 20'ye yakın, özellikle deneyimli oyunculara sahip, oyun organizasyonları olan, rahat, özgüvenli bir takım. Artıları da var, eksileri de var oyun içinde. Bizim gibi güçlü güçsüz tarafları da var. <clears throat> Ve ilk maçtaki, yani son oynadığımız ilk maçındaki oyunun, skorun gerçekçi olmadığını, rakibin de o maçta zaman zaman devreye girdiğini, zaman zaman koptuğunu görmüştük. Bugün oyunun başından sonuna kadar özellikle daha iyi olmamız gereken bir durumda. Bugün 40. saniyede <clears throat> net pozisyon verdik. Arkasından oyun normal dengede giderken golü bulduk. İşte bir diagonalle oyunun yönünü değiştirmeyle ilgili Edi'nin attığı pozisyonda golü bulduk. Biz oyuna, özellikle bu oyuna daha topa sahip olmamız lazım. Rakibi <clears throat> bizim gibi onların da karşılamayla ilgili sıkıntıları olan bir takım. Ama biz 25. dakikaya kadar oyuna giremedik. 20 ile 25 arası 3 pozisyon verdik. Bu çok doğru ve sağlıklı bir durum değil. Oyuna geç giremeyiz. Bu oyun artık temaslı bir oyun. Rakibe uzak kalamayız. Biz bunu cezalandık. 1-1 oldu. 2-1 mağlup duruma da düşebilirdik bu bölümde. 25. dakikadan sonra oyuna biraz adım adım girmeye başladık. Ondan sonraki süreç 44-45'teki kırmızı kart doğru bir kart. Hiç doğru olmadı. Böyle bir süreçte böyle bir rakibe karşı rahat, özgüvenli bir takıma karşı bu şekilde olmaması gerekiyordu. 2-1 ile içeri girdik. Duran topun devamından attığımız golle. İkinci yarı itibariyle <clears throat> ilk yarıda yapmadığımız takım organizasyonu ve takım savunması özellikle. Takım savunması derken yanlış anlaşılmasın. Daha iyi hücum edebilmek için savunma yapmak zorundasın. Bu savunmanın detayları ve çeşitlenmeleri var. Neden ikinci yarı, ilk yarıda giremediğim iki tane net bir tane de kaçırdığım pozisyona giriyorum? Takım savunmasını doğru yaptığın için giriyorsun.
Aynı zamanda hücumu düşündüğün için giriyorsun. Özellikle ikinci yarıda 3-1'i bulmak en zayıf noktalarımızdan bir tanesi, özellikle kenarlar ve kenarlarda yapılan ortalar. Rakip de sayısı olarak ikinci yarıya zaten eksik olmamızdan dolayı kenarlara hemen genişlik verip ters ayakta ortalar ve çift santrfora döndü. Bizim çok fazla değişiklik yapma hakkımız yoktu. Beşli yapma ihtimalimiz vardı. 3-1 iken bir ara bunu düşündük. Cevap verir mi vermez mi bilmiyorum. Ama sonuçta şu. 3-2. İkinci yarıdaki oyun iki perdeden bahsedecek olursak, ilk yarıdaki oyunun olumsuz anlamdaki düşüncelerimi anlattım. İkinci yarıda da olumlu anlamdaki düşüncelerimi anlattım ve sonuçta bugün bir ayağın kazanmış olduk. 3-2. Küçük de olsa bir avantajımız var. Önümüzdeki dönem, yani Mayıs ayında oynanacak rövanş için kısa bir şeyimiz var, avantajı var, küçük bir avantajımız var. Ciddi bir takıma karşı ona da en iyi şekilde hazırlanacağız. Bunu kapattık. Oyuncularımı tebrik ediyorum. Özellikle bireysel olarak bazı oyuncuların performansı çok önemliydi. Onuachu uzun süre sonra yer aldı. Bence iyi bir performans. Pepe iyi gidiyor. Edin her zamanki gibi gene desteğini verdi. İnişler çıkışlar var. Ama bunlar bunun içinde var. Önümüzdeki döneme daha iyi hazırlanacağız. Bugün kazandığımız için oyuncularımı tebrik ediyorum. İyi bir galibiyet aldık. Her maç zor ligde, bunu net görüyoruz. Taraftarımıza bugün son defa bu seneyi beraber olduk. Destekleri çok önemliydi. Onların bizi itmesi ve kazanmamıza bir adım attırdılar. Onlara teşekkür ediyoruz. Umarım önümüzdeki sene bizi yalnız bırakmazlar. Bizimle beraber olurlar, devam ederler. Karagümrük'e de bundan sonraki maçlarında başarılar diliyorum.
Soru var mı?
İkincisi de Trezeguet'in son durumu nedir? Bu maça yetişme durumu var mı? Teşekkürler.
Tur için biz avantajlıyız. Yani şu anda bir farkla öndeyiz. 3-2. Onlar iki farklı kazanması gerekiyor rövanşta. Ve Mayıs'ın 8'inde galiba, yanlış hatırlamıyorsam.
Evet, 8 Mayıs.
Onu o zaman <laughs> geldiği zaman bakacağız. Şimdi önümüzde pazar günü Gaziantep maçı var. Daha sonra Samsun var. Daha sonra İstanbulspor var. Ondan sonra galiba, yanlış hatırlamıyorsam arada. O zaman geldiği zaman bununla ilgili daha net konuşabiliyoruz ama biz bir avantajlı olduğumuzu, bir adım daha önde olduğumuzu düşünüyoruz ama ciddi bir şekilde bir takım. Bugün iyi de oynadılar, kabul ediyorum. 60 dakikada eksik oynadık. Bu da kolay bir süreç değildir. Onun için o maç süreci geldiği zaman en iyi şekilde değerlendirmeye çalışacağız. Trezeguet yarın tekrar bir kontrol MR'ı çekilecek. Hafta sonu olup olmayacağı bir iki gün içinde belli olacak. Hafta sonu olmazsa öteki hafta olma ihtimali çok yüksek. Hafta sonunda olma ihtimali var diye düşünüyorum. Bugünden de nasıl çıktık onu bilmiyorum şu an itibariyle. Belki birkaç oyuncunun yarın MR'ı çekildi. Taksi de aynı şekilde çıktı oyundan. Zaten ufak bir problemi vardı. O da oynamak istedi. İçinde olmak istedi. Katkı da sağladı. Asist yaptı. Gol attı. Onun da yarın kontrol MR'ı var. Birkaç oyuncuyla ilgili daha iyi bilgi alacağız sağlıkla ilgili yarın.
Yani Visca'nın bu yükselen performansını siz neye bağlıyorsunuz? Neler söyleyeceksiniz Visca ile alakalı? Çok iyi de bir örnek bana göre. Çok iyi bir profesyonel gerçekten.
İçinde cevaplarını zaten veriyorsun. Visca bugün değil. Yani Türk futbol tarihinde işte beraber olduğumuz günden bu zamana kadar herhalde bir 13-14 senedir bu ligde istikrarlı en fazla oynayan, en fazla asist yapan yabancı oyuncu. İşte gol sayısı da belli. Bir takım oyuncusu aynı zamanda. Evet, ben de ona bugün için ve genel olarak örnek olduğu için takım arkadaşlarına bir parantez açıyorum. Pepe de bugün çok önemli bir performans sergiledi. O da birkaç haftadır önemli katkılar sağlıyor. Visca örnek olabilecek bir oyuncu. Teşekkür ediyoruz.
Ezgi Hanım.
Hocam öncelikle tebrikler. Bugün Stefano Denswil'den bir gol geldi. Öncesinde Batista Mendy'den de güzel bir çıkış gördük. Yine sezonunda takıma katıldıktan sonra hücuma katkı sağlayan bir Thomas Meunier var. Gelecek sezon adına hücuma da katkı sağlayan bir savunma ve savunmaya katkı sağlayan hücum düzeni diyebilir miyiz Trabzonspor için?
Bugünkü oyuncularla ilgili mi söylüyorsunuz? Yani biraz evvelki saydığın oyuncularla ilgili. Savunma hattıyla alakalı. Mendy stoper oynadığı, biz oynadığı bütün maçlarda bir tek maç kaybettik. Alanya maçıydı yanlış hatırlamıyorsam. Onun orta saha oynadığı maçları kaybetmiştik. Onu da buradan bilgilendirme yapayım. Buradaki amacımız oyuncuyu doğru bir şekilde kullanabilmek. Mendy'nin savunma zaafları da var. Bunu ben biliyorum ve çalışıyorum. Ve haftanın 6 günü beraberiz. Daha iyi hale getirmeye çalışıyoruz. Bazı oyuncuları <clears throat> birkaç tane mevkide de kullanabiliyorsun. Bunu daha evvelden de ifade ettim. Bana gelen bir önceki raporunda Mendy'nin 8, 6, 4 ve 2 oynadığı da var. <clears throat> Trabzonspor topa sahip olur. Stoperler bugün futbolda eskiden topa vuran oyuncudan topa en fazla değen oyuncudur artık dünya futbolunda. O yüzden Mendy'nin bu topla mesafe kat etmelerini, kullanmalarını biz de bu şekilde kullanmaya çalışıyoruz. Orada da faydalanacağız. Geri gelecek orta sahada da faydalanacak. Önümüzdeki seneyle ilgili yoğun bir çalışma programı içindeyiz. Devamlı yarışan, içinde olan, daha agresif olan, daha hızlı olan, daha iyi olan bir takım oluşturmaya çalışacağız. Bugünkü oyuncularıma da bize kattıkları için teşekkür ediyoruz.
Başka soru var mı? Teşekkürler, iyi akşamlar.